Mesmuatıma göre, Üstad Hazretleri diyor, işittiğime göre, merkez ve payitaht hükümette, yani Ankara'da, şehir içinde bu oluyor, çarşı içinde, gündüzde, herkesin gözü önünde oluyor, ahalinin gözleri önünde, gayet adi bir kundura boyacısı, dünyaca rütbeten büyük bir adamın, yani manen, dinen değil de dünyaca rütbesi büyük bir adamın açık bacaklı karısına bilfiil sarkıntılık etmesi, hatta orada gören şeyler yani örtmek istemişler diye duyduk bunu, hadiseyi görenler bilenler anlatıyor. Üstad da böyle hadiseyi yani açık saçık geldiği ortaya koyan medeniyet namı altında bu felaketli bir alışkanlığı zavallı kadınlar, kızlar anlamıyor yani aldatılır. Çok rahat rahat aldatılır. Herkes böyle yapıyor diye onlar da öyle yapar. Bu şekliyle çok fazlasıyla içtimaiyatta geniş bir sahada yürüyor bu açık saçıklık. Hem de çok pespaye artık yani. Çok çirkin bir vaziyette. Üstad bunu hasreten Risale-i içine koyuyor. Dikkatimizi burası çekiyor. Bu çirkin bir hadise. Yani bunu mevzu etmemesi gerekir gibi düşünürüz biz. Beşeri düşüncemize göre hayır. Bu felaketli açık saçıklığın verdiği neticelerden bir çirkin numunesini veriyor ki demek ki bu avam böyle der yani. Demek ki bu işin böyle neticeleri oluyor. Hem de yani bu çok çirkin tarzı. Diğer taraftan görünmeyen, bilinmeyen veyahut da görünür de alışmış olduğundan dolayı nazara alınmayan, yani ehemmiyet verilmeyen milyonlarca durumlar, çirkin durumlar var. Neyin neticesi? Bu açık saçıklığın neticesi. Onun için dikkatimizi çekiyoruz Üstad burada. Bu hadisi bu gibi hikmetler için kitaba koydu. Biz de tabi açık saçıklık mevzunda bunu önemi olduğu içindir ki böyle koy dedik, biz de buraya koyduk.